Merhaba, Kariyer Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bu hafta yine sizden gelen 3. sorumuzu yanıtlıyoruz. Amerika'da öğrenci vizesiyle çalışabilir misiniz ve masraflarınızı öğrenciyken kendi kendinize karşılayabilir misiniz? Hadi konumuza başlayalım. Eğer bu kanala ilk defa geliyorsanız hoş geldiniz. Ben Gizem. Amerika Birleşik Devletleri'nde Stanford Üniversitesi'nde öğretmenim. Aynı zamanda Google şirketinde tam zamanlı olarak çalışmaktayım. Bu videoları Türkiye'de bulunan ve yurt dışında okumak isteyen öğrenciler için kendimce boş zamanımda içerik olarak oluşturuyorum. Ben video yüklediğimde genelde yarım saat 40 dakika kadar bütün yorumları teker teker okuyorum ve elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Eğer benim video yüklediğimde hemen sizin haberiniz olmasını istiyorsanız aşağıda abone ol yazısının hemen yanında bulunan çan işaretini tıkladığınızda sizin telefonunuz ben hemen yükler yüklemez size bildirim gönderecektir. Bu şekilde yorumlarınız varsa ve beni hemen yayında yakalamak istiyorsanız o şekilde bildirim alabilirsiniz ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Başlıkta belirtmiş olduğum üzere bugünkü gelen yorumlardan bir tanesi ise öğrenci vizesiyle Amerika'da çalışabilir misiniz? Öncelikle bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Size detaylı bir şekilde anlatayım neden hem evet hem hayır. Öğrenci vizesi olarak Amerikan hükümeti size bu vizeyi verdiği zaman sizin burada çalışmanızı istemiyor. Özellikle öğrenciyken çalışmanızı istemiyor. Fakat şöyle bir durum var. Eğer burslu olarak buraya geliyorsanız ya da sizin kendi okulunuzda çalışma imkanlarınız varsa kampüs içinde 20 saat kadar, yani haftada 20 saat kadar çalışabilirsiniz. Amerikan hükümetinin sizin çalışmanızı istemediği nokta kampüsün dışındaki yer. Yani mesela atıyorum buraya geldiğiniz zaman eğer bir Türk restoranlarında özellikle çok fazla görüyorum. Mesela Türk öğrenciler Türk restoranlarında işte garsonluk yapabiliyorlar, ne bileyim orada hani bulaşık yıkayabiliyorlar ya da atıyorum mesela Uber yapabiliyorlar. Bunları yapmanız aslında yasal değil. Yasal olan noktadan size bahsedeyim. Kampüs içinde mesela atıyorum işte yurt danışmanı olabilirsiniz, kütüphanede çalışabilirsiniz, okulun kendi kafeteryasında çalışabilirsiniz. Bu şekilde çalışma izniniz var. Tabii 20 saate sadece kısıtlı olarak var ama bir şekilde harçlığınızı çıkarabilirsiniz. Eğer kampüs dışında çalışmak istiyorsanız bunu size Amerikan hükümeti onaylamayacaktır. Ne zaman kampüs dışında çalışabilirsiniz? Amerika'daki okullardan mezun olduğunuzda, mesela master'ınızı bitirdiğiniz zaman diyelim örnek olarak size Amerikan hükümeti bir OPT, bir çalışma izni veriyor. Bu çalışma iznini aldığınız zaman 1 sene 3 sene arasında mezun olduğunuz bölüme bağlı olaraktan çalışma hakkınız var. Daha sonra bu çalışma hakkınızı H1B yani çalışma vizesine çevirebilirsiniz. Daha sonra işte Green Card'ınızı alabilirsiniz ve vatandaşlığa dönebilirsiniz. Bu tabii ki uzun bir süreç. Hani bu bütün vizenizi değiştirmek, işte öğrenci vizesinden H1B'ye geçmek, bir şirket tarafından sponsor olmak, daha sonra Green Card almak. Fakat bütün hani kampüs dışında eğer çalışmak istiyorsanız mezuniyet sonrasını beklemeniz gerekmekte. Sizin aklınıza takılan başka soru varsa lütfen yorum bölümüne yazın. Bildiğiniz üzere elimden geldiğince size yardımcı olmak istiyorum. Hem bir öğretmen olarak hem de aynı zamanda Amerika'da da bilinen ve Türkiye'de de bilinen teknoloji şirketlerine çalışmış biri olarak size elimden geldiğince yardımcı olmak istiyorum.
Sizin de bildiğiniz üzere kanala hiçbir şekilde sponsor kabul etmiyorum ve hiçbir firmayla çalışmıyorum. Kendim danışmanlık şirketi vermiyorum. Bu videolar Türkiye'deki Türk öğrenciler için tamamen Türkçe içerik üretilmiş ve sadece sizin araştırmanıza yardımcı olmak için benim boş zamanda ürettiğim sadece bir içerik. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.